Yok öyle bir şey ya, ben söyleyeyim. Ama ben
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanlık bütçesi üzerinde konuşuyoruz. Tabii Başbakanlık önemli bir mevkidir, önemli bir makamdır. Adı üstünde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Başbakanlığı, Başbakan.
bütün gün gezip
Tabii ki Başbakanın birinci görevi nerenin başbakanı olduğunu iyi bilmesi gerekir.
ne için?
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başbakanı olduğunu hiç aklından çıkarmaması gerekir. Geceleyin yatırken işte ben federal çözüm beklerim. Dolayısıyla sıkıntılar çoktur.
Akşam da gelip konuşur.
Meseleleri çözemiyoruz. Türkiye ile de olan sıkıntılar su yüzüne çıktı. Şu anda su meselesi yüzünden her şey sulandı. Dolayısıyla yeni bir protokolda imzalanmadı. Maliye Bakanı da işte diyor ki protokol imzalanmazsa Türkiye'den ilişkilerimizde sıkıntılar oluşur mesajı vererek işte ne olacak, aman bir an önce de çözüm olsa da bu sıkıntılardan kurtulalım diye bir düşünce içerisine girmemesi lazım. Başbakanın da bakanların da bizlerin de birinci önceliği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin milletvekili olduğumuzu, bakanları olduğumuzu ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başbakanı olduğumuzu unutmadan hareket etmemiz gerekir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde şu anda dünya kadar sorunlar var, sıkıntılar var. Her bakanlığın bünyesinde çok büyük problemler vardır. Sayın Nazım Çavuşoğlu'nun ifade ettiği gibi büyük bir ekseriyetle, parlamentonun büyük bir ekseriyetiyle dayalı bir hükümet kuruldu. Ama bakın geçmişten kalan bir cezaevini bile bu ülkede yapamadık. Dün meclis başkanımız konuştu. Bu parlamento binası eskidi diyor. Yeni bir bina lazımdır. İnşallah Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ebediyete kadar yaşar ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yeni bir meclis binası da yapılır. Bunu ister sayın bu hükümet zamanında yapılsın, ister başka hükümet zamanında, ama bir an önce de buna başlamak lazımdır. Çünkü devletse elbette devleti en iyi şekilde yansıtacak kurumlarımız olması gerektiğine inanan bir insanım.
Sayın Meclisi lazım, meclis bütçesini söylesin.
Dolayısıyla parlamento binasının dün es geçtik ve herkes işte gidelim artık akşam oldu şeklinde, geç oldu diye böyle söyledi.
Tamam, şimdi konuşma.